Here we go, Mama.
Good morning sunshine. The earth says hello. Herkese selam. Biliyorsunuz bundan haftalar önce ya da aylar önce zaman kavramını yitirdim ama şuraya bir yere koyacağım. Wonka fragmanına birlikte tepki vermiştik ve film sonunda çıktı. Ben bu film için aşırı heyecanlıyım. Wonka karakterini çok seviyorum. Charlie'nin Çikolata Fabrikası filmine bayılıyorum, Tim Burton'un yönettiği. Ve biliyorsunuz ki bin dokuz yüz yetmiş bir yapımı aslında bir Mel Stewart'ın yönettiği ayrı bir Wonka filmi de var. Bu filmle birlikte, yani Timothy ile beraber üç ayrı Wonka'mız olmuş olacak. Bu filmde genel olarak Wonka nasıl çikolatalarını üretti, nasıl fabrikayı kurdu ve bu fabrikayı kurarken nelerle uğraştı vesaire gibi bunlar cevaplanacak gibi duruyordu fragmanda. Başka hiçbir şey okumadım hakkında, hiçbir şey izlemedim. O yüzden çok heyecanlıyım. Artık ekranlarda Timothy'yi görmekten sıkılanlar var ya da Wonka karakterine uygun olmadığını düşünenler var. Ben iki kategoride uymuyorum şu anda. Zaten fragman tepkisini izlediyseniz ya da izlerseniz orada da göreceksiniz. Ben biraz daha böyle o filmin havasını beğendim. Çok renkli oluşunu, yani Wonka karakteri deyince aklıma çünkü böyle aşırı renkli, değişik şeyler <laughs> geliyor. Ve ben fragmandan bunu aldığımı düşünüyorum. Timothy için yüzde yüz bir şey söyleyemiyorum. Onu filmi izleyince göreceğiz. Ya sinemada çok karşılaştığımız bir şey. Biliyorsunuz ki illa birine yüzde yüz benzemeniz gerekmiyor o karakter için. Eğer onun havasını verebiliyorsanız filmde karakter size geçiyor bir şekilde. Eğer Timothy bu filmde Wonka'yı bize geçirebilirse ben bir problem yaşayacağımı düşünmüyorum. Çünkü bu filmden böyle aşırı iyi bir sinema filmi beklemiyorum. Ya fragmandan gördüğümüz kadarıyla böyle Aralık ayında izleyebileceğiniz, işte yılbaşında harika vakit geçirebileceğiniz bir film gibi duruyor. Daha filmi izlemedim ama ben bu filmi biraz daha bana şey havası vereceğini düşünüyorum. Bu The Greatest Showman var ya, Hugh Jackman'ın başrolünde oynadı. İşte Zac Efron'lu, Zendaya'lı vesaire. Müzikal bir film yine. Ben biraz onun havasını alacağımı düşünüyorum bu filmden. Yani hem ailelerin çocuklarıyla izleyebileceği bir film olacak hem de Wonka'nın hikayesini bir noktada görmüş olacağız biz Charlie'nin Çikolata Fabrikası çocukları olarak. O yüzden birazcık beklentim bu yönde ama onun dışında çok aşırı yüksek beklentilerim de yok. Dediğim gibi çok muhteşem sinema harikası bir şey beklemiyorum bu filmden. Şimdi gelin sinemaya gidelim. Bu arada bu tarz sinemaya gittiğim videolar attığımda yorumlara ya da Discord'dan ya da özelden bana ya ben de oradaydım işte ya da iki gün önce oradaydım vesaire yazıyorsunuz. Beni görürseniz yanıma gelmekten asla çekinmeyin, çok mutlu olurum. Sinemada denk gelirsek sinema çıkışında konuşalım. Zaten bu kanalı açmamın sebebi sizinle konuşmak. Ben eğer sizin beni takip ettiğinizi bilsem ben gelirim yanınıza ama o kadar insan göremiyorum maalesef. Ama siz gelin. Şimdi arkadaşımla buluşacağız. Bu arada ben daha böyle Wonka vari şeyler giymek istiyordum. İşte böyle bordo ceket falan düşünüyordum ama hava o kadar soğuk ki. Yani hiç o, <laughs> o şekilde giyinecek havam yok. Bir de gece seansına, daha doğrusu dokuz seansına gidiyoruz akşam. Çıkışımız gece yarısına denk gelecek. O yüzden o soğuğu düşününce dedim ki yok tamam. <laughs> Ben Wonka'yı ekranda görsem de yeterli olur benim için. Şarkılar için çok heyecanlıyım bu arada. Ben Timothy'nin... Fragmanda var mıydı Timothy'nin şarkı söylediği bir yer? Hatırlamıyorum. Unut, unuttum galiba. Bilmiyorum varsa da. Merak ediyorum Timothy nasıl şarkı söyleyecek.
Hiçbir şey yokmuş gibi.
<laughs> Çok gerildim.
Nereye gidiyoruz Hayal?
Willy Wonka. Nereden geliyor? Buraya mı?
Çok güzel.
Let's go strolling in the clouds. So loud.
Umpa, lumpa.
Clouds are made of cotton.
Saat gecenin şu an bir buçuğu. Ben sinemadan yeni çıktım sayılır. Yani eve gelmemle birlikte yeni çıktım. Hava o kadar soğuktu ki yürürken ne saç kaldı ne baş. Ama konumuz Wonka. Bu videoda spoilerlı bir kısım yapar mıyım bilmiyorum. Çünkü bu filmle alakalı bence işte şu gizli detayı anlamamış olabilirsiniz ya da filmin işte vermek istediği şey buydu falan gibi bir şey yok bence bu filmle alakalı. Bunu olumsuz bir şey olarak algılamayın. Ben filmi beğendim. Baştan bunu söyleyeyim. Neden beğendiğimi ya da beğenmediğim noktalar varsa nereler, onlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle videonun başında söylediğim gibi bu filmden ben tamamıyla yılbaşı zamanına yakın çıkan bir aile filmi havası bekliyordum ve tam olarak onu verdi. Hatta sanırım bu beklentide olduğum için bir tık daha üstüne almış gibi hissettim filmden. Bir de uzun zamandır, gerçekten çok uzun zamandır böyle sadece içerisinde umut olan, hayal kurmayı destekleyen, hayal kurmak üzerine olan bir film izlememiştim. O yüzden film ruhsal olarak da beni çok iyi etkiledi. Yani o kadar doyurdu ki beni. Bir de bence şu kısmı var. Yani ben bu filmi yirmilerinde biri olarak izledim. on yaşında bir çocuk olarak değil ya da on altı on yedi yaşında yeni dünyayla tanışan biri olarak izlemedim. Özellikle böyle belirli sorumluluklar altına girdiğiniz dönemden sonra bu filmi izlerseniz o hayal kurma isteğinin bir noktada geri plana atıldığı ve gerçeklerle yüzleşmek zorunda kaldığınız bir dönemden geçtiyseniz ya da geçiyorsanız bence bu film size çok iyi hissettirecek. Yani genel anlamda zaten herhangi bir ruhsal durumda, yani o an mutluysanız, üzgünseniz bile hiç fark etmez. Sizi iyi hissettireceğini düşünüyorum. E bir de tanıdığımız bir karakteri aslında ekranda görüyoruz ama onun tanımadığımız, yani daha doğrusu bilmediğimiz bir hikayesine de bir noktada değiniyormuş gibi oluyor. Birçok karakter var filmde. Wonka'nın hayatına, yani filmin gidişatına ya şu konu, şu karakterin şu hikayesi kapanmazsa film bitemez gibi hissettiren çok karakter var. Özellikle de bir karakter var. Dolayısıyla bunlar olduğu için filmde sadece Wonka değil, diğerlerinin hikayesine de bir noktada merak ediyorsunuz. Onların penceresinden bakıyorsunuz. Bence bu konuda da film çok çok tatlıydı. Oyuncu kadrosu bence çok iyi bir film. Yani zaten fragman tepkisini özellikle bence bu videomu fragman tepkimi izlemeden izlemeyin ya da bu videodan sonra izleyin demek istediklerimi çok daha net anlayacaksınız. Ben, ben özellikle Olivia Colman'a çok bayılıyorum. Bu filmde de bizim küçük villainımız gibi, yani kötü karakterlerimizden biri kendisi aslında. Filmin başından itibaren bize çok yol gösterdiğini, yolumuza ışık tuttuğunu söyleyemeyeceğim. Dolayısıyla o kadar tatlı bir kadının böyle bir rolde oynamış olması beni çok güldürdü bir noktada. E, film zaten sürekli sizi eğlendiriyor. Yani oyuncu kadrosunun oyunculukları bir yana, e, onların filme kattıkları bir yana bence. Gerçekten çok taze, çok temiz, üstüne düşünmenizi gerektirmeyecek, çok kafa yormanızı gerektirmeyecek. Sadece iyi vakit geçirmek için izleyebileceğiniz bir film olmuş Wonka. E, bence herkesin merak ettiği bir şey var. O da Charlie'nin Çikolata Fabrikası ya da bin dokuz yüz yetmiş birde çıkan Wonka filmine göndermeler var mı? Şimdi karakterler baktığımız, yani özellikle Wonka karakteri başta ki filme de zaten hizmet eden bir karakter ve bu filmde de var. Daha çok müziklerle ben gönderme yapıldığını düşünüyorum. Özellikle de bin dokuz yüz yetmiş bir yapımı Wonka filmine. Çünkü Oompa Loompa karakterimiz de var. Onunla da böyle birkaç gönderme yapılıyor. Çok küçük, yani böyle aşırı aa acaba bunu ona mı dedi diyeceğiniz bir şey değil. Direkt düz bir şekilde hani kullanmışlar müzikleri vesaire de. O yüzden dediğim gibi kafa yormanızı, bu filmde kafa yormanızı gerektirecek Hiçbir şey yok. Sadece oturuyorsunuz, bir vakit geçiriyorsunuz ve hayal kurmak istiyorsunuz. Bu kadar. Charlie'nin Çikolata Fabrikası üzerine bence çok söylenecek bir şey yok. Yani bu film, ya bu filme oturup da işte şunu şunu yazalım, bir de eski filmlere gönderme yapalım, hayranları ya da insanları kitleyi işte ekrana çekelim çabasına girmemişler bence. Anlatmak istedikleri bir şey ortaya çıkmış. Wonka'yı bir de böyle anlatmak istemişler ve yapmışlar açıkçası. Videonun en başında da söylemiştim. Ben bu filmden bir sinema harikası beklemiyordum ve beklediğimi de aldım açıkçası. Onu beklemiyordum ve onu da almadım. Filmin çok iyi yaptığı şeylerden bir görsellik. Zaten fragmanda da çok belliydi bu. Ya videonun yine başında demiştim. Film aslında gör ya o renkli hava için gidiyorum bir noktada. Çünkü fragman o kadar tatlı ve güzeldi ki kostümler inanılmaz güzel. Yani Wonka'nın giydiği her şeyi giymek istedim. Öyle söyleyeyim. Çok çok iyiydi. Set tasarımları, dizaynları çok çok iyiydi. Sinematografi olarak bence çok başarılı bir film. Diğer bir en çok sorulacağını düşündüğüm ya da kafanızda oluşacağını düşündüğüm soruysa Timothy Wonka'ya olmuşmuş. Şimdi döneme kadar, bu zamana kadar, ya bu filmin çıktığı on beş Aralık gününe kadar kafanızda oluşan nasıl bir Wonka varsa, özellikle Johnny Depp'in ben daha çok kafalarda yer ettiğini düşünüyorum. Yeni nesle daha yakın bir zamanda çıktığı için. Ya bu filme ben şahsen işte Johnny Depp'in bizlere sunduğu Wonka'yı görmeye gitmeyin. Ya da bin dokuz yüz yetmişler yetmiş birde çıkan Wonka filmindeki Wonka'yı görmek için gitmeyin. Bence Wonka karakterini şu şekilde ele almışlar. Yani savunduğu, inandığı, bildiği ne varsa ki çikolata yapmak ve bu çikolatayla insanları mutlu etmek. Bunu sadece başka bir oyuncuyla ve başka bir tarzla yansıtmayı hedeflemişler bence ve ben bunu yaptıklarını düşünüyorum. Yani Timothée Chalamet belki kafanızdaki Wonka'ya yüzde yüz uymuyor olabilir. Evet. Ama beni filmde rahatsız eden ya of bu da <laughs> olmamış ya dediğim bir nokta olmadı açıkçası. Yani dediğim gibi bu filmden bence beklenti de çok önemli. Eğer bunu bekliyorsanız filmden kötü ayrılabilirsiniz. Çünkü Timothée hiçbir diğer bildiğimiz Wonka'lara uymaya çalışmıyor. Senaryo bunun üzerine kurulu değil. Özellikle Charlie'nin Çikolata Fabrikası'nı izleye-, izleyerek gidiyorsanız daha farklı birini izlediğinizi hissedebilirsiniz. Ama dediğim gibi bence ana amaç alttaki metin, ele almak istedikleri şey ya da benim şu anda buna inandığım şey Wonka'nın savunduğu, inandığı, içinde olan çikolata yapma sevgisi ve bunun üzerine kurulmuş. İşte bu fabrika nasıl kurulmuş, e, o dönem diğer çikolatacılar buna ne demiş? Çünkü hani sonuçta bir ticaretten bahsediyoruz aslında burada. Ticareti de bence ele alabilecekleri en hafif noktayla, en komik noktayla, hikayeye güzel hizmet edecek şekilde ele almışlar. Çünkü bu filmde biz Wonka'nın uzak diyarlardan buraya gelip de nasıl bir çikolatacı olma, bir fabrika kurma anına gittiğini görüyoruz. Bu yol çok da kolay değil elbette ki. Dediğim gibi aslında filmin bir noktada ana ilerleyişi bu diğer çikolatacıların Wonka'nın orada çikolata fabrikası ya da çikolata mağazası açmasına verdikleri tepki ve bunun bu noktada Wonka'nın uğraştığı ya da baş etmek zorunda kaldığı sorunlar. Bu filmin savunduğu tek bir şey var. O da umut etmek ve hayal kurmak, hayallerinin peşinden gitmek. Zaten fragmanda da Wonka'nın o annesinin annesiyle böyle küçük konuşması gibi, işte annesi ona hayallerinin peşinden git demesi ve bunun üzerinden yola çıkması bir noktada. Bunlar güzel veriliyor. Yani gerçekten <laughs> filmden çıktıktan sonra hayal kurmak ve umut etmek istedim her şey hakkında. Bir de filmde şu var. Şimdi Bu karakterin sonuçta ileride bir fabrika açtığını ve bu fabrikaya daha sonrasında başka bir çocuğa devrettiğini vesaire biliyoruz. Bu hikayeyi gördük. Dolayısıyla bu filmde bu karakter ölemez. Yani böyle bir imkanı yok. Buna rağmen bazı Wonka'nın içinde bulunduğu durumlar sizi heyecanlandırıyor. Yani ne olacak, ne bitecek. Ben heyecanlandım şahsen film izlerken. Yani ölmeyeceğini biliyorum. Ne bileyim yüzünün yarısının yanıp da ortadan <laughs> kaybolmayacağını biliyorum. Bunun bilincinde olmama rağmen film bence o konuda da güzel tasarlanmış. Yani gerçekten bazı noktada aa, acaba nasıl kurtulacak buradan ya da buradan bu işin içinden nasıl çıkacak gibi böyle bir arada düşündüğüm noktalar oldu. Tabii buna çok kısa iki saniyelik anlardan bahsediyorum ama sonuçta bunu hissettirdi bana. Yani sonuç olarak bu kadar konuşmamdan anladığınız üzere ben filmden gayet mutlu bir şekilde ayrıldım. Benim isteklerimi karşıladı. Yine videonun başında bu kadar öngörülü biri olmam inanılmaz <laughs> bence. Greatest Showman filmine Hugh Jackman'ın başrolünde olduğu o film size güzel hissettirdiyse bence bu filmi çok daha sevebilirsiniz. Wonka karakteri sonuçta geçmişten gelen bir karakter, daha önce izlediğimiz bir karakter. Bu noktada bir beklentiniz varsa sizi memnun etmeyebilir film. Ama dediğim gibi bence bu filme sadece iyi vakit geçirmek için gidin. Tam bir aile filmi olmuş. Sizi bir noktada iyi hissettirecek. İşte renkleriyle, görselliğiyle. Bir de oyuncu kadrosu çok iyi. Yani sadece görsel olarak değil, oyunculuk olarak da sizi tatmin ediyor. Bence her bir karakter çok iyi yansıtılmış. Ben bu noktadan baktığım için filmin işte şu karakter daha detaylı anlatılabilirdi ya da şu karakterin hikayesi olmamış gibi bir şey diyemiyorum. Çünkü bu sonuçta Won- ismi Wonka. Filmin ismi Wonka ve filmin içerisindeki her şey Wonka'nın karakter gelişimine, Wonka'nın hikayesine, onun içinde bulunduğu durumlara hizmet ediyor. Yani şöyle düşünün. Bunu süper kahraman filmleri üzerinden vereceğim. Mesela bir Thor filmi açtığınızda Iron Man'i başrolde görmek istemezsiniz. Çünkü o Thor'un hikayesi. Ama Iron Man o filmde Thor'un hikayesine yardımcı bir karakter olarak bulunabilir. Yani Wonka'da da herkes Wonka'nın hikayesine hizmet ediyor. Bunu yaparken de gerçekten bir yan karakter olarak hikayeleri var. Yani sadece oraya gelip de evet ben şimdi Wonka'ya yardım etmeliyim ya da ben Wonka'nın yoluna taş koymalıyım demiyor. Kendi motivasyonları var. Tüm bu arka hikayeyle birlikte tamamen Wonka'nın hikayesine hizmet ediyorlar. Daha ne kadar filmi övebilirim <laughs> bilmiyorum. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Bu film on üzerinden onluk bir film mi? Değil. on üzerinden sekizlik bir film mi? Kişisine göre değişir bence bu puanlama. on üzerinden beşlik bir film mi? Bence asla değil. Ama şu arada derede bir yerlere, bir şeye bazlı olarak değişebilir bir puanlama sistemi olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü film gerçekten kötü bir film değil. Ama tekrardan belirteyim, bir sinema mucizesi de değil. Bence bu söylediklerimden yola çıkarak bir beklentiyle giderseniz filmden ben iyi vakit geçirerek ayrılacağınızı düşünüyorum. Sinemada yüzde yüz izlenmeli mi konusuna da şimdi bir kere öncelikle bu tarz filmlere size hitap ediyor olması lazım. Yani çünkü şu anki devirde o parayı verecekseniz sinemaya bunun değmesi lazım. Eğer bu tarz filmlerden hoşlanmıyorsanız vereceğiniz, bu filme vereceğiniz o para değmeyecektir sizin adınıza. Ama bu filmlerden hoşlanıyorsanız ya da Wonka'yı büyük ekranda görmek istiyorsanız, paranız da varsa neden olmasın. Bu filmin biraz daha kişisel bir şey olduğunu düşünüyorum. Mesela bundan birkaç yıl önce Aquaman'ın ilk filmi çıkmıştı. Bence o film gerçekten görsel olarak sinemada izlenmesi gereken bir film. Yani yarısından fazla su altında geçtiği için görsellik çok önemliydi ve ben o görselin güzel olduğunu düşünüyordum. Mesela Dune filmi. Yani o filmin ilk filmi o kadar az replik var ki filmde. Hani Görsellik ve müzik önemli. Tüm yakın arkadaşlarıma bunu sinemada izleyin diye zorbaladım. O deneyimi sinemada alsınlar istedim. Bu film için yüzde yüz sinema gerekli mi? Eğer bu türün hayranıysanız, Timothy hayranıysanız neden olmasın? Üzerine çok konuşmayacağım diye bu kamerayı açtım ama büyük ihtimal çok konuştum. Nasıl editleyeceğim de bilmiyorum ama genel hatlarıyla filmi zaten beğendiğimi anlamışsınızdır. Ben derim ki bu türü videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda, ki kendisi çok yakında gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.